Sevgili öğrenciler merhabalar. İsmim Mustafa Mert Kanlı. Sosyal Bilgiler Öğretmeniyim Sakarya Ölçme Değerlendirme Merkezi'nde Sosyal Bilgiler İl Koordinatörü olarak görev yapmaktayım. Ölçme Değerlendirme Merkezi olarak on sekiz Eylül Cuma günü yapmış olduğumuz geçen senenin e, telafi eğitim sürecindeki kazanımlarıyla alakalı e, son test uygulamamızın cevaplarıyla karşınızdayız. Şimdi bu sorularımızı çözmeye başlayalım beraber. Evet, birinci soruda başlıyoruz. Diyor ki Atatürk ilke ve inkılaplarının dayandığı temel esaslar vardır. Bu esaslardan biri de millet iradesinin üzerinde bir güç kabul etmemesi ve millet iradesini esas alan bir yönetim oluşturmayı temel gaye edinmesidir. Bu düşüncenin hayata geçirilmesi için birçok çalışma yapılmıştır diye bir ön bilgi veriyor. Ve bu çalışmalara verilenlerden hangi gelişmelerin örnek olarak gösterebileceğini soruyor sizlere. Hemen bakalım. Tabii yukarıda ifade edilenlerden özellikle millet iradesi, e, millet iradesinin üzerinde bir güç kabul edilmemesi, bu tabii ki daha çok e, Atatürk ilke ve inkılaplarından biliyorsunuz cumhuriyetçiliğe girer. Dolayısıyla bu doğrultudaki çalışmalara bizim bakmamız lazım. Evet, Medeni Kanun kabul edilmesi diyor birinci çalışmaya örnek olarak. Evet, Medeni Kanun kabul edilmesi cumhuriyetçilik ilkesiyle alakalı bir e, gelişme değil. Burada Medeni Kanun'da kadınlara ekonomik ve sosyal hayatta erkeklerle eşitliğin sağlanmasından dolayı daha çok halkçılık ilkesiyle alakalı. Yönetimsel anlamda zaten iki ve üçü burada direkt olarak kabul edebiliriz. Hem saltanatın kaldırılması ki kişi egemenliğine son veriliyor böylelikle ki e, Cumhuriyet adına atılmış e, en önemli adımlardan birisiydi bu ve daha sonra da akabinde Cumhuriyet'in ilan edilmesi yine millet iradesini esas alan bir uygulama olduğunu söyleyebiliriz. iki ve üç var. Halifeliğin kaldırılması da tabii ki laiklik gibi de görülebilir ama tabii ki bir özelliği de cumhuriyetçilikle alakalıydı. Çünkü halife makamının bulunması özellikle yönetim anlamında millet iradesinin dışında bir iradenin de bulunduğunu gösteriyordu. Dolayısıyla halifeliğin kaldırılmasını da biz e, cumhuriyetçilik ilkesiyle bağdaştırabiliriz. Dolayısıyla millet iradesini esas alan bir yönetim biçiminde iki, üç ve dördüncü e, verilen gelişmeleri biz ne yapabiliriz? Kabul edebiliriz, örnek gösterebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı da zaten Denizli şeklinde işaretledik. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Yine bir bilgi var, okuyoruz bilgimizi. Demokrasinin temel ilkelerinden biri de siyasi partilerdir. Demokrasinin tam olarak sağlanması çok partili hayata geçişle mümkündür. Mustafa Kemal arzuladığı çok partili hayata geçişi sağlamak için iki kere denemede bulunmuş ancak dönemin şartlarından dolayı bunu gerçekleştirememiştir. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in çok partili hayata geçiş denemelerine girişmesinin nedenlerinden biri olamaz diyor.
Evet, baktığımız zaman A seçeneğinde iktidarın yani hükümetin denetlenmesinin istenmesi, evet, demokrasilerin temel özelliklerinden birisi de zaten siyasi partilerdir. Yani birden fazla siyasi partinin olması. Bunun için önemli. Birincisi olarak bunu söyleyebiliriz. İktidarın yani hükümetin denetlenmesi istenmesi. C seçeneğinde demokrasiyi tam anlamıyla yerleştirmek istemesi diye bir ifade var. Evet, demokrasinin tam olarak yerleştirmesi için tek bir siyasi partiyle bu mümkün gözükmüyordu. O yüzden Mustafa Kemal kendi döneminde de başka siyasi partilerin açılması için de girişimlerde bulundu. Ancak belirttiğimiz gibi şartlardan dolayı bu gerçekleşemedi. Milli egemenlik anlayışını güçlendirmek istemesi. Evet, milli egemenlik neydi? Egemenliğin yani hakimiyetin, devlet yönetiminin millete ait olmasıydı ki bu zaten demokrasinin tanımıydı. Dolayısıyla A, C ve D seçenekleri çok partili hayata geçiş denemelerinin e, istemesinden kaynaklanan durumlardı. Ama milli bağımsızlığı tam olarak sağlanmak istenmesi burada e, çok partili hayatla alakalı bir durum söz konusu değil, bağımsızlıkla alakalı bir durum var burada. Dolayısıyla B seçeneğimiz doğru cevap olacaktı. Evet, üçüncü soruda Mustafa Kemal'in bir e, sözü var. Kendisine düzenlenmek istenen bir suikast girişim vardı biliyorsunuz. Ondan sonra söylediği şu sözü hatırlayalım. Diyor ki benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Ki zaten bu sözünde de özellikle kendisine girişimde bulunan bu suikastin kendisine değil de Türkiye Cumhuriyeti'ne yönelik bir girişim olduğunu zaten belirtmiş. Biz de bunu sorduk. Atatürk bu sözüyle suikast girişiminin esasında neyi hedef aldığını belirtmiştir. Tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'ni. Evet, bu suikast Mustafa Kemal görünümünde Türkiye Cumhuriyeti'ni hedef alan bir girişim olarak tarihe geçmiş ve Mustafa Kemal'in de tarihe geçen bu sözü bu olaydan sonra söylemiştir. Cevabımız C seçeneği olacaktı. Evet, şimdi Mustafa Kemal'in bir sözü var ve bu sözünden hareketle dört tane belirtilen e, ifade var. Bu ifadelerin hangileri Cumhuriyet'in Türk toplumuna sağladığı katkılardan olduğu söylenebilir diyor. Okuyalım o zaman ifademizi. Kıvançla görmekteyiz ki Cumhuriyet rejimi yurdumuzda huzur ve sakinliğin iyi şekilde yerleşmesini sağlamış bulunuyor. Vatandaşlar ve bu yurtta oturanlar Cumhuriyet kanunlarının eşit şartları altında kendileri için hazırlanan hürriyet, refah ve mutluluk imkanlarından en iyi bir biçimde yararlanmaktadırlar diyor Mustafa Kemal. Yani Cumhuriyet'in bir anlamda faydalarından, özelliklerinden burada bahsediyor. Peki buna göre bir, kanunlar önünde eşitlikten bahsedebilir miyiz bu söylemlerden? Evet, bakıldığı zaman Cumhuriyet sayesinde herkesin kanunlar önünde eşit şartlara sahip olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bir burada var.
Temel hak ve özgürlükler. Evet, herkes eşit şartlar altında kendileri için işte hürriyet, refah ve mutluluk imkanlarından en iyi bir şekilde yararlanmaktadır diyor. Evet, temel hak ve özgürlüklerden de bahsedebiliriz Cumhuriyet'in faydaları arasında. Toplum huzuru, evet bunu da söyleyebiliriz çünkü herkese eşit şartlar verilirse toplumda da bir huzur sağlanacaktır. Ama yukarıdaki ifadeden ekonomik ilerleme ile alakalı bir bilgiye ne yapamayız? Ulaşamayız. Dolayısıyla bir, iki ve üç olan C seçeneği doğru şıkkımız olacaktı bu sorunun. Evet, beşinci sorumuzda Hatay'ın anavatana katılma sürecini anlatan kısa bir metnimiz var. Ve sadece bu bilgilere bakarak bu metinden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz, hangisine ulaşamayızı burada size sorduk. Hemen o zaman metnimizi okuyalım. Mustafa Kemal Hatay'ın ana vatanın dışında kalmasına razı olamıyordu. Vefatından önce hasta olduğu dönemlerde bile zamanının büyük bir kısmını Hatay meselesine harcıyordu. bin dokuz yüz otuz altı yılında İkinci Dünya Savaşı'nın başlama tehlikesi ortaya çıkınca Fransa, Hatay'ın içinde bulunduğu Suriye topraklarını terk etti. Şartların değişmesi üzerine harekete geçen Türkiye Büyük Millet Meclisi, Milletler Cemiyeti'ne başvurarak Hatay'da halk oylaması yapılması talebinde bulundu. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında yapılan halk oylaması sonucunda Hatay'da Hatay Türk Cumhuriyeti kuruldu. yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz dokuzda ise Hatay Millet Meclisi oy birliğiyle Türkiye'ye katılma kararı aldı. Evet, Hatay'ın anavatana katılma süreci kısaca bu şekildeydi. Peki bu bilgilere bakarak aşağıdakilerden hangisine ulaşamıyoruz? Evet, A seçeneğinde ne diyor? Hatay meselesi halkın kararı sonucunda Türkiye'nin aleyhine çözülmüştür diyor. Evet, burada tabii ki bir terslik var. Ee, yukarıdakilere bakarak buna ulaşamıyoruz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı da çıkmış oluyor. Aleyhinde ne demek? Yani olumsuz. Bizim lehimize değil, Türkiye'nin lehine değil, Türkiye'nin çıkarlarına göre değil, tam tersine bir durum olduğundan bahsediyor. Halbuki yukarıda okuduğumuz metinde ne diyordu? Hatay'ın e, halkın da daha sonra oylaması sonucunda anavatana katıldığından bahsediyor. Yani bizim aleyhimize değil, lehimize çözümlenen bir olaydan bahsediyoruz. Bunu hemen zaten çözebilmişsinizdir ama aleyhinde ifadesinin ne anlama geldiğini bilmiyorsanız zorlanabilirsiniz. Evet, diğer şıklarımıza bakalım. Mustafa Kemal büyük fedakarlıklar göstererek bu meseleyle ilgilenmiştir. Evet, baktığımız zaman hasta olduğu dönemlerde bile evet, kendi hastalığını ya da kendisini düşünmüyor. Ne yapıyor? Hatay meselesiyle ilgileniyor. Demek ki bu ifade yukarıdan çıkarılabilir. Hatay sorunu barışçıl yollarla çözüme kavuşturulmaya çalışılmıştır. Bunu da nereden anlıyoruz? Bakın, Milletler Cemiyeti o dönemde biliyorsunuz dünya barışını, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle dünya barışını sağlamaya yönelik kurulan bir örgüttü. Biz de dış politikamızda özellikle pek çok meselede Milletler Cemiyeti'ne başvurarak barışçıl bir politika izlediğimizi gösteriyoruz.
Burada da benzer bir şey var. Ve son olarak da D seçeneğinde Türkiye, dünyada gelişen olayları değerlendirerek akılcı ve gerçekçi bir dış politika benimsemiş. Evet, İkinci Dünya Savaşı'nın başlama tehlikesi ortaya çıkınca Fransa, Suriye topraklarından çekilince Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak ne yapmışız? Biz de akılcı ve barışçıl yöntemlere başvurarak Hatay meselesini lehimize çevirmeye çalışmışız. Bu da yukarıdaki ifadelerden çıkan bir sonuçtu. A seçeneği doğru cevap olacaktı. Evet, yine dış politikamızla ilgili bir soru var altıncı soruda çocuklar. Diyor ki Atatürk döneminde Türk dış politikası genelde Lozan Antlaşması'ndan kalan meseleler doğrultusunda şekillenmiştir. Bu meselelerin büyük bir kısmı Türkiye lehine, yani olumlu bir şekilde, bir kısmı ise aleyhine, yani olumsuz bir şekilde sonuçlanmıştır diye bir açıklamamız var. Evet, Atatürk döneminde de Türk dış politikasının ağırlıklı olarak Lozan'dan kalan meseleler üzerine kurulduğunu söyleyebiliriz. Evet, buna göre dört tane verilen meselelerden hangisi diyor Türkiye'nin aleyhine, yani istediğimizin dışında çözülmüştür. Baktığımız zaman Musul meselesi. Evet, Musul'u biz misak-ı milli sınırlarımız içerisinde kabul etmiştik ve kesinlikle taviz vermemiştik. Ancak gelişen e, olaylar, süreç, Milletler Cemiyeti'nin özellikle bu dönemde İngiltere'nin tarafını tutması ve bizde iç işlerimize çıkan bazı önemli olaylar, işte Şeyh Said İsyanı gibi olaylardan dolayı Musul meselesi bizim aleyhimize çözümlenen bir mesele oldu ve biz istediğimiz şekilde bu meseleyi çözemedik. Dolayısıyla sorumuzun cevabı da çıkmış oldu. Yabancı okullar meselesi yine Fransa'nın çok büyük e, ısrarlı e, davranmasına rağmen bizim lehimize sonuçlandı. Çünkü onların okulları çoktu. Biz ise bunu kendi iç meselemiz olarak kabul ettik. Boğazlar meselesi yine Lozan'da istediğimiz gibi çözümlenmedi ama bin dokuz yüz otuz altı yılında yine akılcı ve barışçıl yöntemlerle biz Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzalayarak Boğazlar'da tam bir egemenlik sağladık. Ve son olarak dış borçlar meselesinde yine lehimize çözdük diyoruz. Evet, yedinci soruya geçelim. Yedinci soruda Hindistan parlamentosunda Atatürk'ün ölümü üzerine gerçekleşen bir ifade var. Bu ifadeden hareketle Atatürk'le ilgili hangisini söyleyebiliriz diye sorduk. Evet, bakalım ne denmiş Hindistan parlamentosunda? Atatürk yalnız Türk milletinin değil, özgürlüğü uğruna savaşan bütün milletlerin önderiydi. Onun direktifleriyle siz bağımsızlığınıza, biz de o yolda yürüyerek özgürlüğümüze kavuştuk demiştir. Evet, buradan da şunu anlıyoruz ki Atatürk sadece Türk milletinin bir lideri konumunda değil, evrensel bir lider, başka milletleri de etkileyen bir lider olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Bunun vurgusunu burada size sorduk. Bu da zaten B seçeneğinde var. Evrensel niteliklere sahip olduğunu buradan anlıyoruz. Çocuklar, yedinci sorumuzun cevabı Bursa seçeneği olacaktı.
Evet, geçelim sekizinci soruya. Mustafa Kemal'in yeni kişilik özelliğiyle alakalı bir soru sorduk burada. Mustafa Kemal demiş ki çok zaman geçmeden Avrupa'da bir fırtına kopacak. Bu müthiş kasırga dünyanın her tarafına yayılacak ve insanlık genel bir savaş felaketinin bütün kötülükleriyle bir kere daha karşılaşacak demiş Mustafa Kemal. Ne zaman? İkinci Dünya Savaşı çıkmadan önce, yani biraz bunu önceden kestirebilmiş Mustafa Kemal yaşanan gelişmelerden dolayı. Evet, Mustafa Kemal'in söylediği bu sözden kısa bir süre sonra dünyada ikinci defa büyük bir savaş çıkmıştır. Bu onun ön yargılı, ön sezileri güçlü mü, ileri görüşlü mü olduğunu gösterir diye size sorduk. Tabii ki ön yargılı ifadesi burada doğru bir ifade olmazdı ama ön... Evet, yine dokuzuncu soruda da Mustafa Kemal'in kişilik özelliğiyle alakalı bir soru sorduk. Bir e, açıklamamız var, hemen onu okuyalım. Diyor ki Atatürk'ün yazdığı eserlere bakıldığında tarih, eğitim, matematik alanında, siyasi ve askeri alanda yazılmış pek çok eseri olduğu görülmektedir. Nutuk gibi, geometri kitabı, kitabı gibi, Cumalı Ordugahı, vatandaş için medeni bilgiler gibi başlıca pek çok yazılı eseri vardır Mustafa Kemal'in. Bu onun hangi kişilik özelliğini göstermektedir diye bir soru sorduk. Evet, bakıldığı zaman farklı farklı alanları ilgilendiren kitaplar yazmış Mustafa Kemal. Bu da bize onun e, çok cepheliliğini, çok yönlülüğünü gösterir çocuklar. O da D seçeneğinde mevcut. Farklı alanları ilgilendiren pek çok eseri onun çok yönlü bir kişilik özelliğine sahip olduğunu bizi bize göstermektedir. Tabii bu da onun kendisine kadar iyi geliştirdiğini, iyi yetiştirdiğini, iyi eğitim aldığını gösteren bir durum çocuklar. Ve gelelim son sorumuza. Evet, İkinci Dünya Savaşı ile ilgili bir bilgi var. Hemen okuyalım. Türkiye İkinci Dünya Savaşı'na fiilen katılmamış olsa da savaşın olumsuz etkilerini yakından hissetmiştir. Ülkemizde sanayi ve tarım üretiminde önemli düşüşler yaşanırken dış, dış ticaretimiz de gerilemiştir. Temel tüketim maddelerinin fiyatlarında ise büyük artışlar olmuştur. Evet, yukarıda İkinci Dünya Savaşı'nın Türkiye'ye hangi alanda etkisinden söz edilmektedir diye bir soru sorduk. Evet, bakıldığı zaman tabii ki fiilen katılmadık ama özellikle e, ekonomik olarak, kısmen de askeri olarak bir takım etkilenmiş e, olduğunu görmekteyiz Türkiye'nin. Ama yukarıda bahsedilen özellikle bakın e, sanayi ve tarım üretimi diyor, dış ticaretimiz gerilemiştir diyor, tüketim maddelerinin fiyatlarında e, büyük artışlar olmuştur. Yani buradan hareketle tabii ki B seçeneğindeki ekonomik sonuçları olduğunu, ekonomik etkisi olduğunu buradan ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz.
Evet değerli öğrenciler, Cuma günü yapmış olduğumuz e, kazanım izleme sınavının sorularını cevaplandırmaya çalıştık. Tekrarlarını yine Milli Eğitimimizin YouTube kanalından e, kaçıranlar izleyebilir, tekrar şöyle bir göz atabilir. Tabii artık dokuzuncu sınıf oldunuz. E, bu önümüzdeki süreçte hepinize hayırlı ve sağlıklı bir eğitim süreci diliyoruz. Biz İl e, Ölçme Değerlendirme Merkezi olarak da bu süreçte sizlere destek vermeye devam edeceğiz. E, başarılar diliyoruz. Bir sonraki konu e, dersimiz ise, soru çözümü dersimiz ise saat birde başlayacak. Türkçe dersimizle yine karşınızda olacağız. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyoruz.